Merve Hanım,
Merhaba, hoş geldiniz.
hoş bulduk. Kenan Doğulu konseri var ama Kenan Doğulu konserine girmeden önce ben gerçekten çok merak ediyorum. Hayranlarınız da merak ediyor. 53 kiloya düşüren Merve Özbey diyeti nedir?
Oh!
Evet.
Yani yememek. Bir de iki çocuk tabii.
Hı hı.
Koşturmak, bir de aynı zamanda hem evinin hanımı olup hem konserlere koşturmak.
Hı hı.
Dışarıdan aslında konser vermek çok kolay gibi gözükse de konser saati işte 2 saat, 2,5 saat gibi gözükse de bizim onun başında bir yolculuğumuz var biliyorsunuz. Yolculuklar, onlar bunlar, haftanın 3 günü konser derken çocuklar, ev, iş güç derken, bu arada konserin haricinde de müzik için yaptığımız kayıtlar bilmem neler, öyle koşturmacayla geçiyor. İnan bana gün içinde bazen böyle şey yapıyorum ya, galiba yemedim.
Çocuklar peki nasıl oldular? Şimdi tabii ki de çok kısa bir süre önce de doğum yaptınız. Nasıl şu anda?
Şükürler olsun hepsinin sağlığı yerinde, keyfi yerinde. Büyüklerin ellerinden öpüyorlar, küçüklerinin gözlerinden öpüyorlar. Keyifleri iyi. Her şey yolunda. Birlikte güzel vakit geçirmeye çalışıyoruz.
Şimdi Kenan Doğulu konserine dönelim. Birazdan sahne alacak.
Evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Yani şöyle, benim çocukluk mutluluğum Kenan Doğulu ve bunca yıldır hayatımda ilk defa izleyeceğim. Çok inanılmaz heyecanlıyım ve çok eğleneceğim bu akşam. İlk defa gerçekten böyle bir haldır haldır eğlenmeyi planlıyorum. Enerjim çok yüksek. Dinleyiciyi de izleyiciyi de çok güzel bir konser beklediğine adım gibi eminim. Ben de öyle böyle ağzımız açık, sanat nasıl yapılır, konser nasıl yapılır, insanlar nasıl etkilenir? Büyüklerimizden öğreneceğiz işte, Kenan Bey'den öğreneceğiz bu iş.
Mükemmel. Evet.
Merve Hanım, daha önce siz de bu Maksimum Üni'de sahne aldınız bu açık havada.
Yani hayal meyal hatırlıyorum sebep. Niye diye sor.
Niye?
34 haftalık hamileydim çünkü. <laughs>
Siz de aldınız. Nasıl buluyorsunuz bu konser alanını?
Ya buranın atmosferi inanılmaz keyifli, inanılmaz güzel. Fakat ben orada ne benim ekip arkadaşlarım ne doktorlarım heyecanlanmama müsaade etmemişlerdi. Ben bayağı böyle hiçbir şey olmamış gibi böyle <laughs> çıkıp, hatta izleyicilerimiz şöyle şeyler söylemişlerdi. Ha düştü düşecek. Zıplama, izleyen izleyicilerden şöyle tepkiler alıyordum. Hayır oynama, hayır oynama diye. Ben de etkisi çok büyük. İnşallah Berker bir daha yapar mıyız ya? Biz de özledik buraları.
İnşallah diyelim o zaman.
Tabii ki de neden olmasın.
Tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, sizin de.
Görüşmek
Teşekkürler.
Sağ olun.
üzere.
Görüşürüz. İyi eğlenceler.